Türk hukuk sisteminin en büyük reformlarından biri olan bireysel başvuru, 2010 Anayasa değişikliğiyle kabul edilerek 23 Eylül 2012 tarihinde uygulanmaya başlandı. Anayasa Mahkemesi, bireysel başvuru hakkıyla Türkiye'de temel hak ve özgürlüklerin korunmasında yeni bir dönemin kapısını araladı. Bireysel başvuru nedir? Bireysel başvuru, anayasamızda teminat altına alınan ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında olan temel hak ve özgürlüklerden herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla herkesin başvurabileceği bir hak arama yoludur. Bu yol, kamu gücünün sınırlarını yeniden tanımlamış, hukuk devleti ilkesini güçlendirmiştir. Bireysel başvurunun getiriliş amacı nedir? Bireysel başvurunun getirilişinin iki temel amacı vardır. Biri, ülkedeki temel haklar standardının yükseltilmesini sağlamak olarak söylenebilecek ilkesel amaç, diğeri ise hak ihlali iddialarının uluslararası yargı organlarına taşınmadan ülke içinde incelenmesini sağlamak olarak ifade edilebilecek pratik amaçtır. Bireysel başvurunun kapsamı nedir? Bireysel başvuru, Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki temel hak ve özgürlükleri korur. Yaşam hakkı, kötü muamele yasağı, kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı, özel hayatın ve aile hayatının korunması hakkı, ifade ve basın özgürlüğü, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı, mülkiyet hakkı, adil yargılanma hakkı, eğitim hakkı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı gibi haklar bireysel başvuru kapsamında değerlendirilen haklardır. Anayasa Mahkemesi, insan onurunu ve adaleti esas alarak verdiği kararlarla sadece kuralları uygulayan değil, hakları koruyan ve güçlendiren bir anayasal aktör haline gelmiştir. Bu sayede yalnızca ulusal hukuk sisteminde değil, uluslararası anayasa yargısı alanında da dikkat çeken bir konuma ulaşmıştır. Bireysel başvurunun Türk hukuk sistemine katkıları nelerdir? Anayasal adaletin güçlendirilmesinde yeni ufuklar açan bireysel başvuru sayesinde hukuk sistemimizde pek çok kazanım elde edilmiştir. Temel hak ve özgürlüklerin etkin korunması. Bireysel başvuru yoluyla birlikte temel hak ve özgürlükler konusunda herkesin Anayasa Mahkemesi'ne erişebilmesinin önü açılmıştır. Böylece Anayasa Mahkemesi kişilerle doğrudan temas içinde olmasının yanı sıra birçok konuda ilkesel kararlar vererek ülkemizde hukukun üstünlüğünün daha da güçlenmesine katkı sağlamıştır. Hukuki güvenlik ve şeffaflık. Hukuk sistemimizde bireyin devlete karşı korunması gereken edilgen bir varlık değil, anayasal düzenin öznesi olduğu anlayışının güçlenmesine önemli katkılar yapmıştır. Böylelikle yargı süreçlerine olan güven artmış, hukuk sistemine ilişkin şeffaflık ve hesap verebilirlik güçlenmiştir.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden çözüm. Bireysel başvuru, ulusal hukuk sisteminde etkili bir başvuru yolu haline gelmiş, hak ihlali iddialarının uluslararası yargı organlarına taşınmadan ulusal sınırlar içinde çözüme kavuşmasını sağlamıştır. Böylece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Türkiye aleyhine yapılan başvuruların ve verilen ihlal kararlarının sayısında da önemli ölçüde azalmalar olmuştur. Hukukun anayasallaşması. Bireysel başvuru sadece temel hak ve özgürlüklere yönelik ihlalleri tespit etmekle kalmamış, ihlallerin nedenlerini de ortaya koyarak yapısal değişimlerin önünü açmıştır. Bireysel başvurunun beraberinde getirdiği en büyük dönüşümlerden biri hukukun anayasallaşması olmuştur. Bireysel başvuruyla birlikte idare hukukundan iş hukukuna, ceza hukukundan aile hukukuna kadar tüm alanlarda anayasal hükümler ve bunlara ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin kararları dikkate alınmaya başlanmıştır. Bu anayasallaşma başta yargı pratiği olmak üzere tüm hukuk dünyasında kendini göstermiştir. Türk hukuk sistemine kazandırılan bireysel başvuru, Anayasa Mahkemesi'nin etkin uygulamalarıyla somutlaşmış, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından örnek bir sistem olarak gösterilmiştir. Bireysel başvuru istatistikleri. Bireysel başvurunun etkili bir hak arama yolu olarak işlevselliği istatistiklere de yansımaktadır. Bireysel başvurunun hayata geçirilmesinden bugüne Anayasa Mahkemesi'ne çok sayıda başvuru yapılmış ve bu başvuruların önemli bir kısmı sonuçlandırılmıştır. İstatistikler, bireysel başvurunun yalnızca bir hak arama yolu olmadığını, aynı zamanda kamu gücünü dengeleyen etkili bir anayasal denetim mekanizması haline geldiğini göstermektedir. Anayasa Mahkemesi, anayasayla verilen yetki ve görevlerini yerine getirirken, anayasada belirtildiği üzere yasama, yürütme ve yargı organları arasındaki medeni bir iş bölümü ve işbirliğini dikkate alarak çalışmalarını sürdürmektedir. Anayasa Mahkemesi, temel hak ve özgürlüklerin güvencesi olma bilinciyle insan haklarının korunmasına yönelik çalışmalarını sürdürmeye kararlılıkla devam edecektir.